Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben size kısaca bir konu hakkında bilgi vereceğim. Ben buluşma yapmayı planlıyorum. Tarihini yukarı yazacağım çünkü daha tarihini planlamadım. Editlerken planlayacağım. Onu da öyle şey yapacağım. Yapmanız gerekenler yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmak. Eğer ben size bir gün içinde cevap vermezsem siz bana istek atın. Çünkü ben bütün istekleri kabul ediyorum. Buluşma olduğunu anlarım. Yine buluşma tarihini de yazdım. Benim ismim ve kodumu da sağa ekliyorum. Oradan bulursunuz. Bir de sizden küçük bir isteğim var. Lütfen bu videoyu beğenerek bana destek çıkın. Bunu da bir şart olarak kabul edin ve beğenin. Böyle bu kısa bir bilgiydi. Bir de bir tane daha bilgi vermek istiyorum. Ben çekiliş yapacağım. Yani bu videoyu izlemeyenler kesinlikle kaçıracak çekilişi. Çekilişimiz Work of the Heart ayıcığı. Bunu shorts videosu olarak da paylaşacağım. Bunu yapmak için şartlar abone olmak, like atmak ve yapabildiği kadar yorum yapmak. Ben bunları yorum yapanları çarka ekleyeceğim ve çarkta kim çıkarsa o bu Work of the Heart ayıcığını kazanacak. Bu kadardı. Lütfen bana destek çıkın. Hem de bedavadan zaten Work of the Heart ayıcığı kazanacaksınız. Bana destek olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda hoşça kalın.